Merhaba arkadaşlar, ben Kırıkkale Üniversitesi İktisat Bölümünden Özge Akyeloğlu. Bugün sizlere Simyacı adlı kitabı anlatacağım. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum. Simyacı ilk kez bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Portekizce dilinde yayınlanmıştır. Daha sonra farklı dillere çevrilmiştir. Simyacı kitabını Türkiye'ye çeviren çevirmen ise Özdemir İnce'dir. Simyacı kitabının yazarı Paulo Coelho aynı zamanda Brezilyalı bir şarkı sözü yazarıdır. Simyacı kitabı toplam yirmi altı dile çevrilmiştir ve yedi milyonu aşkın satışıyla rekor kırmıştır. Kitabın konusu İspanya'dan kalkıp Mısır piramitlerine hazinesini aramaya gelen Endülüslü çoban Santiago'nun masalsı yaşamının öyküsüdür. Romanın kahramanı Santiago'nun anne ve babası rahip olması için onu papaz okuluna göndermiştir. on altı yaşına geldiğinde rahip olmak istemediğini, rahip olup bir yere kapanmak istemediğini, okuldan ayrılmayı ve gezginci olmak istediğini söyler. Bunun üzerine babası kabul eder ve içinde altın olan bir kese vererek "Git kendine bir sürü al ve en iyi şatonun bizim şatomuz, en güzel kadınların bizim kadınlarımız olduğunu öğreninceye kadar dünyayı dolaş" der ve oğlunu kutsar. Aslında Santiago koyunlara çok bağlı ve birbirlerini anladıklarını düşünürler ve istediği olmuştur sonunda. Bir koyun sürüsü alır ve yaşamının büyük hayalini gerçekleştirmeye başlar. Artık diyar diyar geziyordur. Aradan zaman geçer. Koyunları kırktırıp onları satmak için şehre iner. Bir dükkana girer ve sıra beklemesi söylenir. Kapının önünde bekler. Beklerken bir kız görür. Yanına gelir ve konuşmaya başlarlar. Kız dükkan sahibinin kızıdır. İyi anlaşırlar. Ona hayatını ve okuduğu kitaplardan bahseder. Çobanın yatağı olan kapçığı, ufak bir heybesi ve her gün severek okuduğu ve başına yastık olarak kullandığı kitabı bulunurdu. Kız şaşırır. "Okuma bilir misiniz?" der. Kız şaşırmıştır. "Bir çobansınız ve okumayı nasıl bilebilirsiniz ki?" diye söylenir. Santiago kıza tutulur. O gün koyunları kırkıldıktan sonra adam "Seneye yine gel, kırkalım" der. Çoban oradan ayrılır ama aklı kızda kalmıştır. Seneye o gün gelene kadar sabırla bekler.
Günler günleri kovalar, son üç günü kalmıştır. Yeni bir kitap almak için şehre iner. Bu arada bir rüyayı iki kez görmüş ve o rüyadan etkilenmiştir. Bunu bir rüya yorumcusu kadına yorumlatmak ister. Kadın ilkin para gözcü davranır. Çoban buna pişman olur. Çoban anlatınca kadın, "Tamam, senden para istemiyorum ama eğer hazinenin yüzde onunu bana verirsen" der. Santiago rüyasında piramitler de olduğunu ve orada bir adamın kendine yardım ettiğini, bir hazineye sahip olacağını görmektedir. Çoban oradan ayrılır ve bunların saçmalık olduğunu, oyuna geldiğini düşünür ve bir banka oturur. Kitabını okumaya başlar. Yanına yaşlı bir adam gelir. Başta adamın kitabını okumaya çalıştığını ve habire sorular sorduğu için sinir olur. Sonra öğrenir ki adam zengin bir kraldır ve ona çobanın tüm hayatını anlatır. Çoban buna şaşırır. "Nasıl bilebilirsiniz ki benim en gizli sırlarımı bile?" der. Adam ona hazineyi bulmaya çıkmasını, herkesin bir amacı ve herkes kendi kişisel menkıbesinin peşinde koşmalıdır der ve öğütler verir. Çoban inanmak istemez ama o kadar şeyi nasıl bilmiştir? Adam göğsünü açar. Parlayan elmasların olduğu göğüslüğünden iki taş çıkarır. Taşlardan biri siyah, diğeri beyazdır. Siyah olan evet anlamına, beyaz olan ise hayır anlamına gelmektedir. Bunların ona yol göstereceğini söyler. Çoban artık bir seçim yapacaktır. Yaşadığı yere koyunları ve aşık olduğu ve belki evleneceği kızı bırakıp bilinmez bir yolculuğa çıkacaktır. Daha sonra yola çıkmaya karar verir. İlk gittiği yer Afrika'dır. İnançlı ve umutludur. Ama orada bir Arap çocukla tanışır. O Arap çocuk çobanın tüm paralarını alır ve kaçar. Parasız pulsuz ortada kalır çoban. Daha sonra para kazanmak için bir gümüşçünün yanında çalışmaya başlar. Gümüşçünün işleri kötüyken Santiago'nun gelmesiyle işleri iyileşir. Çoban altı ay kadar orada çalıştıktan sonra yeterli parayı kazanır. Çoban yolda İngiliz diye hitap edilen biriyle karşılaşır.
Bu simyacıyı arayan bir İngilizdir. O, bakır madenini altına dönüştüren formülü öğrenmek ister ve buna ömrünü vermiştir. Ve uzun çöl yolculuğuna başlarlar. Yol boyu İngiliz kitap okurken çoban ise etrafı izler. Yolda haydutların ve gruplar arası savaşlarının yaşanabileceği haberini alırlar ve daha dikkatli olmaya, geceleri ateş yakmamaya başlarlar. Yolculuk bitmiştir. Bir vahaya gelmişlerdir. İngiliz simyacıyı bulacağı yere gelmiş ama çobanın Mısır'a ulaşmasına daha çok yolu vardır. Burada etraf sakinleşene dek konaklarlar. Bir gün çoban burada bir kız ile tanışır. Adı Fatima'dır ve ona hazinenin peşine düşerek geldiğini anlatır. Ama onu gördükten sonra bundan vazgeçtiğini, onunla burada evlenip yeni bir hayat kurabileceğini söyler. Bu arada çoban gezinirken gökte iki kartalı süzülürken görür. O yöne baktığında bir an gözünde bir kare canlanır. Ve burada düşman atlıları görmüştür. Simyacı bunu hisleriyle duyar ve oraya atıyla gelir. Çobanla tanışırlar ve çoban hayat hikayesini anlatır ona. Bunu kabile reisine anlatmasını söyler. Çoban ise anlatır ve anlattığı daha sonra gerçekleşir. Ve ona hazine maliyesinden sorumlu olmasını teklif eder. Çoban çok mutludur. Sevdiği kız yanındadır. Ama Fatima ona şunu der. Sen isteklerini gerçekleştir. Bizim durumumuz hayaline engel olmasın. Biz Arap kadınları erkeklerimizi hep bekler ve sabrederiz. Çoban onu çok sever ama yola çıkmaya karar verir. Bu arada simyacı ona yol gösterir. Özel güçleri vardır ve çobana çölün dilini, işaretleri anlamayı öğretecektir. En son Mısır'a varış öncesi son aşamadayken ikisini yakalarlar ve hırpalarlar. O yüzden kaçamazlar. Tüm paralarını alırlar. Simyacı onları ikna etmek için arkadaşım bir simyacıdır ve özel güçleri vardır. Hatta rüzgarın yerine bile geçebilir der. Ve çok büyük bir çöl rüzgarı estirir, oradakileri ikna ederler.
Oradan ayrıldıktan sonra simyacı onu arkadaşının yanına götürür ve malzemeleri gözünün önünde bakırı altına dönüştürür. Çoban kalan üç saatlik yolu kendi aşar ve görkemli piramitlere gelir. Sonra kalbine bir şey ilham olur. Piramitlere yaklaşır ve aklına sevgilisi ve yaşadıkları gelir. Gözünden yaşlar dökülür. Orayı kazmaya başlar. Kazarken iki haydut gelir. Onlara neden buraya geldiğini, rüyayı iki kez gördüğünü anlatır. Haydutlar böyle şeylere kanmayacaklarını, onun da üst üste gördüğü rüya olduğunu söyler ve anlatır. Rüyası çobanın koyunlarıyla bulunduğu yeri tarif eder ve orada çoğu kere yattığı, tavanı kırık yıldızları izlediği kilisenin içinde Firavun inciri çiçeğinin dibinde hazine var demektir. Adam bunları söyler ve uzaklaşır. Çoban tebessüm eder. Aslında yaşlı adam en başından beri her şeyi bilmektedir. Hazine geldiği yerdedir. Ama bunu bilebilmek için de kendi yaşam sınavını tamamlaması gerekmektedir. Eve döner, kiliseye, çiçeğin dibine. Orayı kazmaya başlar ve kesiş rüzgarına söylenir. Bunca şeyi yaşamadan erişseydim beni bunlardan koruyamaz mıydın en başında? Hayır diye yanıtlar rüzgar. Eğer bu yolculuğa çıkmasaydın o güzel piramitleri göremeyecektin. Çoban orayı kazar ve hazineyi bulur. Yaşlı adamın verdiği o iki taşı da içine koyar ve bir rüzgar eser. Sevgilisinden öpücük getirir ona. Geliyorum Fatima diyerek hikaye son bulur.